İnternetten bahis oynamaya başladım. Önce küçük küçük oynuyordum. Sonra oranlar büyümeye başladı. İlk başlarda kazanıyordum tabii. Fakat sonra hep kaybetmeye başladım. Kaybettikçe sevenlerimi de kaybetmeye başladım. Ve müthiş bir bağımlılık oldu bende. Yani ben bahis oynamadan yapamıyorum. Kurtulmam gerekiyor ama ne yapacağımı da bilmiyorum.
Kumar bağımlılığını özellikle son senelerde internetin yaygınlaşmasıyla çok görebiliyoruz. Özellikle de gençlerin rahat ulaşması, bu sitelere kolaylıkla para yatırabilmeleri maalesef aileleri kontrolü zor bir durumla karşı karşıya getiriyorlar. Normal hayatta kumar oynamak zorken internette bu bahis sitelerine kolay ulaşılması maalesef insanların çok rahat para aktarmalarına, kaybettikleri parayı tekrar kazanırım umuduyla yeniden oynamalarına ve sonuçta giderek artan oranda büyük zararlara yol açabilmektedir. Aileyi batıran, milyarlarca lira zarar ettiren gençler maalesef tüm bir aileyi zora sokabiliyorlar. Unutmayın, kumar bağımlılığı dediğimiz durum tedavi edilebilir psikolojik bir rahatsızlıktır.